Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Garden of Banban oynamaya devam ediyoruz. Evet. Şurada kart falan var mı? Aa! Not var. Tabii okumayacağım.
Çok sıkıcı.
Ay.
<laughs>
<laughs> Aa, şurada bir şey var.
Biz de çok iyi görüyoruz. Kimse görmemiştir.
Hı.
Şurada duran şey var.
Biliyorum. O yüzden çağırdım drone'u. Git bakayım. Tamam. Aşağı mı? Ha, ne olacak?
Bir daha basmıyordum.
Ha, şurada da bir şey. Ona basmamışız. Ne olacak şimdi? Ay.
Bakın aşağı ineceğiz.
Bismillah.
Git.
Atlıyorum.
Aman aman.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya sen de gel ya drone, neyse.
Hadi zıpla.
LeBron J. Ama ve LeBron
Oyun bozuk.
atlayamıyorum. Arada bir koridora bakıyorum.
Sanırım,
Aa, tamam. Açıl.
sanırım birinci bölüm bitmiş olmalı.
Yo. Biraz sonra biter. Tamam.
Bu seslerden ben çok korkuyorum.
İniyoruz. Jumbo Josh mu geliyor? Jumbo Josh diyeceğim ben ona.
Aa, şurada bir şey var.
Allah.
Hemen bas ona.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onlar da şurada.
Jumbo Josh, Jumbo Josh merhaba.
Cumhurbaşkanı.
Neredesin? Jumbo Josh'um benim. Gel seninle sarılalım. Senden hiç korkmuyorum çünkü. Allah'ım.
Ay.
Ben o kadar korkak biri değilimdir. Gel. Nasılsın?
Cumhurbaşkanı ben hiç korkmam.
Ee, evet.
Ama dersten kaç.
Çok güçlü bu arada. O. Herhalde bitti.
En güçlüsü o dev, dev beyaz olan ve tilki.
Evet. Garden of Banban biri bitirdik. Evet.
Yani çok az sürdü. Ben hemen biteceğini bilmiyordum. Yani o yüzden videomuz daha az sürdü. Neyse, diğer videolarda görüşürüz. Hemen Garden of Banban iki yükleme falan çalışırım. Bay bay.